Olasılıkla ilgili bir soru arkadaşlar. Sorumuz şöyle. üç çubuğu olan bir abaküs ile beş tane boncuk verilmiş. Boncuklarımız burada. Bu boncukların tamamı abaküsün çubuklarına yerleştirilerek üç basamaklı sayılar oluşturulacakmış. Hangisi oluşturulacak sayılardan birinin asal çarpanı olamaz diyor. Arkadaşlar burada e, hani soruyu uzatmak isterseniz ya da pratiğini bilmiyorsanız şöyle sayılar oluşturmanız gerekiyor. Tamamen örnek olsun diye gösteriyorum. Burada dikkat ederseniz toplam beş çubuk kullanmış oluruz. Burada da beş çubuk kullanmış oluruz. Dolayısıyla burada sayıları oluşturup aşağıda verilen sayılardan hangisi oluşturulan sayıları bölemeze ulaşabilirsiniz. Ama bununla hiç uğraşmanıza gerek yok. Çünkü şu gördüğünüz sayı üç sayısının bölme kuralı nedir arkadaşlar? Rakamlarını topladığınızda eğer üç ve üçün katıysa o sayı zaten üçe bölünür. Ama sizin elinizde zaten beş tane boncuğunuz olduğu için rakamlarını topladığınızda elde edeceğiniz sonuç beş olacaktır. Dolayısıyla beşi hiçbir zaman üçe bölemezsiniz. O yüzden cevabınızı direkt üç olarak bulabilirsiniz.